Merhabalar, Annemle Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz brownie tadında ıslak kek. Şöyle kabaran ve brownie'yi aratmayan bir tarif. Tarifimizin yapılışına geçelim. Islak kekimiz için öncelikle 3 adet yumurtamızı karıştırma kabımıza alıyoruz. 1 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Evet, karışımımız iyice beyazlaştı. Şimdi içerisine 1 su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. 1 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Şimdi içerisine 3 yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum. Mikserimi çalıştırmadan karıştırıyorum. Kekimizi Ebrar yapıyor bugün. Ellerine sağlık Ebrar. Evet, iyice karıştıralım. Karıştırmış olduğumuz karışımdan bir su bardağı alıyorum. Kekimin sosunda kullanacağım. İçerisine 2 su bardağı unumu ilave ediyorum. Ve karıştırıyoruz. Son olarak içerisine 2 paket kabartma tozumuzu, 1 paket vanilyamızı koyuyoruz ve spatula ile iyice karıştırıyoruz. Kek hamurumuzu iyice karıştırdık. Şimdi de şöyle yağlamış olduğumuz borcama döküyoruz. Kekimizi tepsimizin her tarafına iyice yayalım. Şimdi de 180 derecelik fırına pişmeye gönderelim. Ayırmış olduğumuz karışımdan kabımıza alalım. İçerisine şöyle 4 kaşık kakaomu ilave edelim. Kakaonun içerisine 2 kaşık da şeker koymuştum. Şöyle bir su bardağı sütümü ilave edelim.
Karıştıralım ve 5 dakika kadar ocakta pişirelim. Kekimiz pişti. Şöyle kenarlarından bıçakla tepsiden ayıralım. Bir bardak sütle kekimizi ıslayalım. Yapmış olduğumuz sosumuzu kekimizin üzerine dökelim. Son olarak üzerine Antep fıstığıyla süsleyelim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Başka tariflerimde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.